Yukarıda A, B, C ile gösterilen kimya alt disiplinlerin çalışma alanları gösterilmiştir. Buna göre disiplinler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye söylüyor. Maddenin kimyasal bileşenlerinin nitelik ve niceliklerinin belirlenmesiyle uğraşır. Nitelik yani nitel ve nicel analizlerini yapan analitik kimyadır. Anorganik kimya değildir. Bu nedenle onlar elenecektir. Çok sayıda molekülün kimyasal bağlarla birbirine bağlanması sonucu oluşan büyük moleküllerle ilgilenen polimer moleküllerdir. Polimer kimyasıdır. Canlıların yapısındaki kimyasal maddeleri, etkileşimleri ve tepkimeleri inceler. Canlı yapısındaki kimyasalları biyokimyasal yapıları biyokimya incelemektedir. Bu nedenle cevap D seçeneği olmaktadır. Yukarıdaki periyodik cetveldeki bazı elementler sembolik olarak gösterilmiştir. Bu elementlerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? N ve Q aynı grup elementtir. N ve Q aynı düşey sütunda bulunur. Aynı gruptadır. X, Y alkali metaldir. X hidrojendir arkadaşlar. Dikkat edelim. Y alkali metaldir. Bu nedenle yanlıştır. Z, T geçiş elementleridir. B grubundadır. B grubundadır. Doğrudur. M, N, Q ametaldir. M, N ve Q ametaldir. X, M, N baş grup elementtir. X, M, N hepsi A grubundadır. Bu da doğrudur. Bu nedenle cevap B seçeneği olmaktadır. Yukarıdaki dönüşümde X maddesinin hal değişimleri gösterilmiştir. X, maddenin en düzenli hali olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X arkadaşlar katı demek ki. Daha sonra sıvı, daha sonra gaz ve plazma olmaktadır. A yönündeki değişimler endotermik ısı alanıdır. Katıdan gaza doğru endotermiktir. Olaylar bu nedenle doğrudur. 7'de süblimleşme gerçekleşir. Katıdan gaza geçme arkadaşlar süblimleşme olayıdır. Bu nedenle doğrudur. X4 maddenin plazma halidir. Evet, plazma halidir. Söylemiştik. B yönündeki değişimlerle maddenin düzenli hale geçer. Sağdan sola doğru ısı vererek daha düzenli hale geçerler. 6'da açığa çıkan ısı 2'den küçüktür. 6'da açığa çıkan ısı 2'den küçüktür diye söylemektedir. Yanlıştır. 6'da arkadaşlar gaz fazına geçmesi için, plazma halinin gaz fazına geçmesi için çok büyük bir enerji açığa çıkar. Çünkü plazmaya geçmek için gaz ne kadar enerji harcıyorsa o kadarı dışarı çıkacaktır. Ama sıvıdan katıya geçerken o kadar bir ısı değişimi yoktur. Bu nedenle yanlıştır. Cevap E seçeneği olacaktır. Tepkimeleri veriliyor. Buna göre özelliklerin hangileri her iki tepkimede de korunmuştur? Atom sayıları tüm tepkimelerde korunmak zorundadır arkadaşlar. 2 hidrojen, 2 hidrojen, 1 oksijen, 1 oksijen. 6 hidrojen, 6 hidrojen, 2 azot, 2 azot doğrudur. Molekül sayıları, girenlerin molekülleri sayıları toplamı 1,5'tur. Ürünlerin 1'dir. Girenlerinki 4, ürünlerinki 2'dir. Korunmamıştır. Kimyasal özellikleri, element girmiştir. İki tepkimede de molekül çıkmıştır. Bu nedenle korunmamıştır. Fiziksel halleri hepsi gaz halde girmiştir. Ancak sıvı halde çıkmıştır. Bu nedenle bunlar da korunmamıştır. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır.
Yukarıda verilen değişimlerin sınıflandırılması aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? Sütten yoğurt, yoğurttan ayran eldesi. Sütten yoğurt eldesi arkadaşlar fermentasyon olur, yani kimyasaldır. Yoğurttan ayran suyla karıştırılmasıyla fizikseldir. Buğdaydan un öğütülme işlemidir. Fiziksel bir işlemdir. Kimyasal bir yöntem değildir. Undan ekmek yapılması ise kimyasal bir mayalama işlemiyle gerçekleşmektedir. Bu nedenle cevabımız C seçeneği olacaktır. Çözeltilerle ilgili olarak aşağıda verilen yargılardan hangisinin doğruluğu kesin değildir? Homojen karışımlardır. Doğrudur. Çözücü ve çözünen kütleleri toplamı oluşturdukları çözelti kütlesine eşittir. Kütle korunur. Aynı ortamda kaynayan tüm çözeltilerin buhar basınçları birbirine eşittir. Dış basıncı eşit oldukları için kaynama anında kaynayan çözeltilerin kaynama anındaki buhar basınçları dış basıncı eşit olduğu için hepsininki de birbirine eşittir. Derişik çözeltiler aynı zamanda doymuş çözeltilerdir. Arkadaşlar 0,001 molar ile 0,002 molarlık iki çözeltiyi kıyasladığımda bu seyreltik, bu derişik olmaktadır. Yani derişiklik bir kıyaslama meselesidir. Doymuşluksa çözebileceği maksimum miktardır. Bu nedenle yanlıştır. Elektrolit çözeltilerde elektrik akımı iyon hareketiyle iletilir. Bu nedenle doğrudur arkadaşlar. Cevap D seçeneği olacaktır. Sabun yapımı ve özellikleriyle ilgili yargıların hangileri doğrudur? Hayvansal yağlar ile yapılan sabunlar suda yavaş çözünür. Hayvansal yağların hidrofob kısmı daha uzun karbonlu olduğu için suda az çözünürler. Karbon sayısı 18'den büyük olan yağ asitlerinin suda çok çözünen sabunlar elde edilir. Hayır, ne kadar küçükse karbon sayısı azsa yani o kadar fazla çözünürler. Bitkisel yağlardan yapılan sabunlar yumuşak ve bol köpüklüdür. Daha yumuşak sabunlar elde edilir ve daha kolay suda çözünürler. Doğrudur. Bu nedenle cevap D seçeneği olmaktadır.